Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Division 2 rehber videosuna hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Chatterbox egzotik silahını nereden düşürebilirsiniz bundan bahsedeceğim. Umarım keyifle izlersiniz ve işinize yarar. Eğer işinize yararsa lütfen videoyu beğenip yorum bırakmayı, ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videomuza geçiyoruz. İyi seyirler. Arkadaşlar, Chatterbox egzotik silahını düşürmeniz için 3-4 farklı yol var. Bunlardan bir tanesi bunun parçalarını toplamak ve bu parçaları birleştirip bir şema ile kullanmak oluyor ve bu şekilde de bu silahı üretebiliyorsunuz tabii ki. Öncelikle bunu nasıl yapacağınızdan bahsedeyim. Haritamızda bazı bölgelerde Hyenaların olduğu yerler var. Bu bölgelere gideceğiz ve bu bölgelerde gerekli egzotik parçalarını toplayacağız. Bunlardan ilki Judiciary Square. Buraya gittiğimizde bu bölgede açacağımız Hyena sandıklarından, Hyena'ya ait sandıklardan Modified Mod adlı bir parça çıkaracaksınız ve bu Modified Mods'ta ilk parçamızı bulmuş olacağız. Hyena sandıklarını ararken uyacağımız bazı temel noktalar var arkadaşlar. Bölgede gezerken bu işareti gördüğünüz her noktada Hyena sandığı bulunabilir. Bu Hyena sandığının ve yani buranın Hyenalara ait bir bölge olduğunu gösterir. O yüzden bunun içerisinde bulabileceğiniz Hyena sandığı olasılığı daha fazla. Bunu da belirtmek istedim. Evet arkadaşlar, Hyena kutularını basitçe nereden bulabilirsiniz? Bunu gösterecek bir web sitesi de mevcut. Division 2 Map adresine girdiğinizde, böyle küçülteyim öyle göstereyim. Şurada bulunan noktalardan şeyi seçeceğiz. Locked Crate yazan bölümü ve diğerlerini kapatacağız. İlk başta Hide All yaparız ve sonrasında şurada Locked Crate dediğimiz seçeneği seçiyoruz. Haritada bulunan bütün kutuların yerlerini bize gösteriyor ve bizim Judiciary Square'da toplamamız gereken kutuların yerleri burada belli. Biz bu bölgeleri ziyaret ederek Chatterbox silahının egzotiğinin parçasını bulmak için uğraşacağız. Ve bu kutuları açarken %50 şansımız olduğunu unutmayın. Haritamızdan o deminki baktığımız web sitesinde gördüğümüz yeri işaretliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şurada Hyena Lockbox diye önceden geçmişim yanında, yakınlaşınca gözüktü. Bu noktayı işaretliyorum ve oraya gidiyorum. Evet, işaretlediğim bölgeye geldim arkadaşlar. Burada bir kilit var. Kilidi kırdıktan sonra hemen bir arka odamız var. Gördüğünüz gibi de, söylemek istediğim işaretlerden biri burada. Burada bir şifreli odamız. Bunun bir yöntemi var arkadaşlar. Bunu kırmamız gerekiyor. Büyük ihtimal bir sigorta paneli mevcut. Sigorta panelini arıyoruz. Hatırladığım kadarıyla böyle şeylerde genellikle bir kablo ucu olur ve biz bu kabloyu takip etmemiz gerekir. Bu bölüme de bayağıdır gelmedim. Bu sebeple bunu bir araştırmam gerekiyor. Müsaadenizle kısa bir sürede araştırıp bulalım. Size de anlatayım nasıl açacağınızı. Evet, bölgeyi kısa bir süre araştırdıktan sonra şuradan aşağı atlayıp hemen şu odaya doğru koştum. Burada bir bakım odası mevcut. Bu bakım odasında şunu gördüm. Açalım bakalım ne işe yarayacak.
Büyük ihtimal gücü tekrar kazanacağız ve kapının kilidi açılmış olacak diye düşünüyorum. Bölgeye gidiyorum. Gördüğünüz gibi kapı açılmamış. Evet, bir önceki işaretlediğim bölgenin bir side mission göreviyle açıldığını fark ettim ve öğrendim. Bu yüzden yeni bir bölge işaretledim arkadaşlar. Hemen o bölgenin yan tarafında bir yer. Burada da Hayana kutuları mevcut. Buradan sanırım buradan gireceğim ve takip edeceğim. Sonrasında şuradaki yolu takip etmemiz gerekiyor. Ve bunu takip ettikten sonra burada bir kapımız mevcut. Bir açıyoruz. Buralarda kutular var. Bir üst kata çıktığımızda gördüğünüz gibi Hayana kutuları bunlar oluyor arkadaşlar. Hayana kutusundan bu parçayı çıkarmamız için %50 şansımız var. Bakalım çıkacak mı? Maalesef bana çıkmadı. Ama bu şekilde Modified Mod parçasını bulabilirsiniz arkadaşlar. Chatterbox'ın. Şimdi sırada diğer parçanın bölümü var. Bir diğer parçayı bulabileceğimiz yer Downtown East bölümü arkadaşlar.
Many people with nobody taking care of them. People with no meds, no blankets, and no clean water.
Bu bölgede açacağımız Hayana kutularından Loaded Canister adlı parçayı bulabiliriz.
I was going to get those things for them. It didn't matter that no one else cared. I did.
Tabi bunda da yine %50 şansımız olduğunu unutmayalım. Bir kutu açalım. Onu da görelim. Downtown East bölgesinde arkadaşlar yine Division 2 map haritasından baktığımda bir burada Hayana kutusu görüyorum ve bir de burada. Ayrıca haritanın bazı bölgelerinde de mevcut. Ben buradaki şansımı deneyeceğim ve çıkacak mı çıkmayacak mı hep beraber göreceğiz. Evet, işaretlemiş olduğum bölgeye geldiğimde yine bu ibareyle karşılaştım ve bu ibarenin olduğu yerlerde kutunun olduğunu da biliyoruz. Bakalım kutu buralarda mı? Evet, bölgeden içeriye girdiğimizde şurada Meret dükkanını gördüm ve burada bir yazı var. Bizim adamız, bizim bölgemiz gibi bir ibare içeriyor. Öyle azıcık sağa sola baktığımızda şurada Hayana kutusu olduğunu göreceksiniz. Şansımızı deniyoruz. Yine maalesef bir kutuya ulaşamadık. Yine aynı bölgenin içerisinde şuradan bir ip göreceksiniz. Bu ipi tırmandığınızda şöyle tam şu karşı odanın içerisinde yine aynı ibare var gördüğünüz gibi. Kutumuz da burada. Deniyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ikinci parçamızı bulduk. %50 şansımız vardı. Bir kutu açtık, çıkaramadık. İkinci kutuda çıkardık. Siz de bu şekilde deneyebilirsiniz. Evet, yine dayanamadım. Dayanamadığım için birinci kutuyu şansını denemek istiyorum. Bunu da bulup, çünkü bu videonun sonunda bu silahı ben de çıkartıp sizlere göstermek istiyorum. O yüzden aramaya devam. Birinci parçayı aramaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi yine bir yere geldim. İşaretledim. Yine Judiciary Square'da ve burada aynı işareti, ibareyi görmüş olduk. Buradan içeri giriyorum arkadaşlar. Evet, bunu bulması fazla zor olmadı. Hemen yukarıdan aşağı merdivenlerden iniyoruz ve sağa döndüğümüzde Storage diyor, depo ve şurada da yine kutuyu görebiliyorsunuz.
Açalım. Maalesef yine çıkmadı. <laughs> Bir sonraki kutuyu deneyelim. Evet arkadaşlar. Bir sonraki, yani ilk parçayı bulmam için gereken bayağı yeri gezdim. Son yer District Union Arena'nın içindeki kutu kaldı. Bakalım oradan da çıkarabilecek miyim? Çıkaramazsam başka bir arkadaşımın veya oyuncunun haritasına ışınlanıp oradan çıkarmaya çalışacağım. Devam ediyoruz. Evet. Görevin son boss'unu da kestikten sonra, öldürdükten sonra yine burada bu işaretli yere giriyoruz. Girdiğimizde hemen şu köşede Hyena kutusunun olduğunu görebilirsiniz. Hemen Hyena kutumuza bakalım. Yine çıkmadı. Çıkmıyor. Şans arkadaşlar. %50 şansınız var ve bu %50 şanstan gerçekten çıkmama ihtimali %50. Bir sonraki düşürme şeyinde görüşürüz. Evet, sağ olsun Ali kardeşimizin müsaade etti haritasına geldim. Yine YouTube takipçilerimden biri. Burada sağ üstte görebilirsiniz adını. Geldim ama geldiğim noktada kutuyu açamıyorum maalesef. Eskiden açılabilir olabiliyordu. Sanırım son güncellemelerde bunlar da değişmiş. Bu yüzden bu kutuyu açamıyorum. Maalesef birinci parçayı düşüremiyorum bu videoda. O yüzden üçüncü parçayla devam edeceğim ve sonrasında blueprint'i, şemayı nereden elde edersiniz bundan bahsedeceğim. Bu şekilde de videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Evet, Chatterbox'ın üçüncü parçasını Federal Triangle bölümündeki Hyena kutularından bulabiliriz arkadaşlar. Bunun için yine division2map.com'a bakabilirsiniz. Buralarda kutuların lokasyonlarını gösteriyor. Bu kutulardan birkaç tanesini deneyeceğim. Eğer çıkarsa çıkar, çıkmazsa blueprint yani Chatterbox'ın şemasını nereden elde edebileceğinizden bahsedeceğim ve videoyu sonlandıracağım. Ve ben buradaki safe house'a ışınlandım. Buradan buraya yürüyeceğim ve bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Evet, geldiğim lokasyonda arkadaşlar kutu şurada gözüküyor ve burada bir boş yer gördüm. Buradan gireceğim ve kutunun olduğu yere doğru ilerleyeceğim. Gördüğünüz gibi burada bir merdivenimiz var. Burası Federal Triangle bölgesi. Buraya doğru baktığımızda gördüğünüz gibi kutumuz burada arkadaşlar. Deneyelim. <laughs> Şansımız bakalım yaver gidecek mi? Maalesef yine buradan elde edemedim. Diğer kutuları deneyeceğim. Çıkarabilirsem modu göstermek istiyorum. Devam ediyoruz. Evet, bir diğer lokasyona geldim. Yine şu şeyi görebiliyoruz. Tam geldiğim yeri göstereyim. Şurayı buradayım. Tam buradayım. Buraya baktığımızda da yine Hyena bölgesine ait bir yer olduğunu görebiliriz. Evet, kutumuza ulaştım arkadaşlar. Şuradaki izden sonra tam buraya doğru koştuğunuzda kutuyu görebiliyorsunuz. Deniyorum, yine bulamıyorum. Denemeye devam. Evet arkadaşlar, bir diğer lokasyona geldim. Bu lokasyonumuz tabii ki de Jefferson Red Center'ın içerisinde bulunan Hyena kutusu olacak.
Ve bu kutuyu açıp bakalım neler elde edebileceğiz. Kutumuz burada arkadaşlar. Bakalım çıkarabilecek miyiz? Kutudan mod çıkmadı. Parça çıkmadı ama bir egzotik çıktı arkadaşlar. Ama istediğimiz şeyi elde edemedik. Acosta Go Bag'i buradan aldık. Bunu buradan elde edemediğim için üçüncü parçayı ve birinci parçayı bu yüzden size temel olarak anlatacağım. Maalesef çünkü silahı çıkaramayacağım için şu an ve videoda çok gecikmesini istemediğim için size temelini anlatacağım. Aynı şekilde yaparsanız silahı rahatlıkla elde edebileceksiniz. Varsayalım ki arkadaşlar birinci, ikinci ve üçüncü parçayı topladınız. Bunların isimlerini söyleyeyim. Modified Mods, Loaded Canister ve Creative Magazine adlı 3 parça var. Ve bu 3 parçayı elde ettikten sonra sıradaki görevimiz Bank Headquarters, yani banka merkezi görevi olacak. Bank Headquarters'a gideceğiz. Burada şu görev içerisinde bulunan Hayana kutusunu, kilitli kutuyu yine bulmanız gerekiyor. Şurada şu lokasyonda ben de işaretli. Siz de isterseniz videodan bakarak konumunu işaretleyebilirsiniz. Ve bu kutuyu açtıktan sonra %100 şans ile, yani bunda şans meselesi yok, %100 sizin Chatterbox'ın şemasını elde edeceksiniz arkadaşlar. Ve böylelikle Chatterbox'ı artık üretebilir ve istediğiniz şekle getirebilirsiniz. Birinci yolumuz buydu arkadaşlar. İkinci yolumuz herhangi bir NPC görevini yerine getirdiğinizde veya Chatterbox SMG silahının target loot'unu işaretlediğinizde, yani şöyle oluyor. Haritanızda, bilgisayar için söylüyorum, R'ye bastığınız zaman hedefteki loot'un nerede olduğunu gösterir arkadaşlar. R'ye bastığınız zaman da. Bugün için bu videoyu çektiğim zaman da East Mall bölgesinde yapacağınız her etkinlikten Chatterbox'ı çıkarabilirsiniz. Burada öldüreceğiniz herhangi bir elit düşmandan, açacağınız herhangi bir kutudan çıkma ihtimali bulunmaktadır. Ve bu şema toplamadan direkt elde edebilirsiniz. Ve elde ettiğinizde zaten yine otomatik şemaları toplamış sayılıyorsunuz. Bu şema toplama meselesi daha öncelerde oyunda böyle herhangi bir yerden egzotik düşmüyordu ve şemaları toplayarak biz egzotikleri elde ediyorduk. Bu sistem daha sonradan geldiği için şema sistemini de kaldırmadılar ama bu böyle daha farklı kolay yöntemlerle de bu silahı elde edebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca egzotik kutularını, yani sezonlarda topladığınız egzotik kutular, hemen oraya ışınlanayım göstereyim. Öyle ki Base of Operations'a geldiğimizde şurada bir NPC göreceksiniz arkadaşlar. Buradaki NPC'ler size sezonlarda topladığınız yıldız puanlarına karşılık ödüller vermekte. Ve burada egzotik kutular veya herhangi bir diğer materyal kutuları, eşya kutuları dahil olmak üzere yıldız puanı karşılığında satın alabiliyorsunuz. Tabii bunu da yapmanız gerekenler sezon görevlerini yerine getirmek ve yıldız puanı kasmak ve 20 yıldız puanına karşılık bir kutu satın alabilirsiniz ve bu kutuları açtığınızda Chatterbox'ı veya diğer egzotikleri elde edebilirsiniz. Bir diğer yöntem olarak ise arkadaşlar herhangi bir oyun sonu görevini high end görev olarak söylüyorum. Şu bölgelerden bahsedeyim ben size. Genellikle kalelerde olur bu şeyler. Bunları yerine getirdiğinizde öldürdüğünüz son bosslardan herhangi bir egzotiği yine elde edebilirsiniz ki bunun içerisinde Chatterbox'a dahildir. Ve bir diğer düşürme yöntemimiz ise oyunda bulunan raidlerde şurada mesela Operation Dark Horse var. Burada şurada yukarıda yine Operation Iron Horse var. Bu raidleri içerisinde aşama aşama bosslar var. Geçmeniz gereken bölümler var. Bunlar için de video hazırlığına girdim. Bu bölüm bosslarını geçerken öldürdüğünüzde, yani bu bölüm bosslarını öldürdüğünüzde size yine bir ihtimal herhangi bir egzotiği düşürme şansınız var. Bunun içerisinde Eagle Bearer da dahil arkadaşlar. Tabii çok düşük bir şans ile ama bu şekilde bu bosslardan da tüm egzotikleri elde edebilirsiniz. Yine şansınıza bağlı. Evet, böylelikle Chatterbox'ın nasıl elde edebilirsiniz? Tüm yollarını size aktarmaya çalıştım. Umarım anlatabilmişimdir ve güncel olarak da bu şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım işinize yarar. İşinize yaradıysa lütfen videoyu beğenip yorum bırakmayı hemen aşağıya, çok fazla değil yani bir teşekkür yorumu, işte emeğe karşılık bir yorum bekliyorum sizden. Bunu lütfen yapın. Ayrıca kanalıma abone değilseniz aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olabilirsiniz ve bana ücretsiz bir destek sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki rehber videolarında ve normal videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.